Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir PUBG bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar için rica ederim.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar bugün ekranda başta görmüş olduğunuz gibi sizlerin bana vermiş olduğu taktiklerle beraber efsane kutu açılımı yapacağız. Gerçekten çok güzel kutularımız var. Yaklaşık yüz elliye yakın kutularımız var. Bu kutularda bize vermiş olduğunuz taktiklerde muazzam bir şeyler çıkarmaya çalışacağız. Bana diyorlar ki Savaş abi bu taktikleri yaparsan çok güzel bir tane destansı setin ve çok güzel bir tane de silah skinin çıkacak dediler. Ben de hemen hızlı bir şekilde bu arkadaşlarımızın taktiklerini aldık. Yapmaya çalışacağız. İnşallah güzel bir şey çıkacak. Bu hesabı veren Plus bana öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Bayağı bir emek kasmış kardeşim. İnşallah güzel bir şekilde çıkacağımıza inanıyoruz. Aynen. Eğer senin hesabında böyle güzel kutular varsa hemen açıklama ve yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Hesabınızı güvenli bir şekilde bana verebilirsiniz arkadaşlar. Video çekelim bir sonraki videoda. Ve bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle bir elli altmış like bekliyoruz. Yani atabildiğiniz kadar like atın ama elliye geçirsek çok güzel olur. Ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup zillerden tümünü aktif hale getirirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olacaksınız. Çünkü on dört bin abone, sadece altı yüz veya beş yüz elli abonemiz kaldı. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. O zaman sizlere daha fazla vereyim. İlk taktiklerimiz nelermiş, hızlı bir şekilde başlayalım. Player demiş ki Savaş abi on defa tekle sonra bir anda onu bas, en iyi taktik demiş. Bir deneyelim kardeşim vallahi. on defa tekle açacağız kardeşim, kutularımız bitti ama. Ama hangisini açacağız şimdi, hangisini söylememiş ya. Ben bir malzemeden basmak istiyorum, başlamak istiyorum. Hadi bakalım bir gönderelim. Şunları G paraları şu anlık harcamayacağım. Bakalım ne olacak, gönderdik abi. Kardeşim yirmi tane kutu açtıracaksın bize ya. Hadi bakalım şunları hızlı bir şekilde yavaş yavaş bir geçelim arkadaşlar. Hemen bir gönderelim bakalım ne çıkacak. Oranlarımız kaç acaba? Ya ben malzemeden çok bir şey beklemiyorum ama şöyle bir destansı ögemiz çıkarsa güzel olur. Destansımız bu arada bir yirmi sekiz, yani çıkma olasılığı var. Gönderdik abi, şu an yaklaşık üçüncü kutumuz olacak aşağı yukarı. Haydi bakalım inşallah güzel bir şeyler çıkacak. Hadi Flare bakalım bu taktiğin işe yarayacak mı kardeşim? İşe yaramazsa çok büyük sıkıntı olacak yalnız. Vallahi çok büyük bir sıkıntı olacak. Bakalım Flare'in taktiğinde neler çıkacak ya da çıkmayacak, hep beraber bakacağız. Ve bir tane de abi kardeşim ya, Predator'u ne yapacağız? Olmadı, hiç yakışmadı. Şu an biz kaçıncı açıyoruz? beşinci mi altıncı mı ya? Hiç saymadım bu arada. altı diyeceğim. Şu an açtığımız altı diyeceğim. Hadi bakalım gönderelim. Geldi abi. Bu sefer geldi. Gelmese bile bir tane de ondan çıkacak. yedi oldu. Şu an yedinci açıyoruz. Flare vereceğin taktik hiç iyi değilmiş kardeşim. Bir daha sen taktik falan verme aga. Çok kötü. Gönderdik, tamam. Başka? Hadi sekiz. Son iki tane kaldı. Sonra bir tane onu açıyoruz. İnşallah çıkacak.
Aynen.
Hadi ver abi güzel bir şey. Vermedi abi ya, vermedi. Tamamdır. Son gönderdik, tamamdır. Bir tane de bu verdi arkadaşlar. Olsun, idare eder. Şimdi on tanesini açtık, bir tane onu vuracağız. Kaldı yirmi altı tane. Kardeşim yani bu verdiğin taktikler biraz sıkıntılı oldu ama belki premium ve klasikte yapsaydık olabilirdi ama ilk önce harcamak istediğim şeyler vardı. Şu an evet bayağı bir kötü bir açılım yaptık. Abi ya yapma ya. otuz tane gümüş parçacı verdi. Hiç yakışmadı. Şimdi diğer taktiğimize geçiyoruz. Melih demiş ki on kez çık gir yap U C bölümüne. Gir U C oluyormuş ki bir yap bir tekli bir onlu vur demiş. Vay be. O kardeşim istiyorsan direkt oyunu altı F dört yapalım. Bilgisayarı da kapatıp açayım, anca öyle yapalım.
Şimdi U C bölümünü on kere çekil yapacağım. bir, iki, üç,
A few moments later.
dokuz, bu da on. Şimdi bir tane ne yapalım? Bir tekli bir onlu vuracağız şimdi. Hangisinden tekli hangisinden onlu vursak ya? Bence bir klasikten bir başlayalım. Bir tekli bir onlu bir yapıştıralım abi. Bu arada oranımız kaçmış? sıfır beş. Eyvah eyvah ya. Şu kostümler aslında çok güzel biliyor musunuz? Bir saniye karşım. Abi şu çok güzel ya. Yemin ediyorum çok güzel. Şu klasiği Buz M dört gelirse hesabımda yaklaşık yüze yakın kutu var. Hatta yüzden fazla. Eğer Buz M dört gelirse muazzam bir kutu açılımı yapacağım kendi hesabımda. Şimdi bir teklimizi gönderdik. Bakalım ne gelecek ya da gelecek mi? Haydi kardeşim sen şöyle bir güzel bir şekilde gelecek misin? Geldin mi? Gelmedin. Tamam, bir tane de onlu vuracağım. Şimdi bir onluyu da bir yapıştıralım abi. Haydi bakalım, klasikten bir onlu yapıştırdık. İnşallah güzel bir şey gelecek. Bakalım bu arkadaşlarımızın verdiği taktikle hesabımızı güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Gönderdik abi, dönen bir şey var mı diye baktım ama yo yo sen şaka yapıyorsun. Aga bir tane bile bir şey dönmedi. Kardeşim zorladık şu an ya. Alessia demiş ki ekran kaydı aç. Zaten ekran kaydımız açık.
Allah Allah.
Klasik sandığa gel. En aşağıda gümüş parçacığını seç. Bir tane onlu yapıştır, kesin geliyor demiş. Hmm, deneyeceğiz, deneyeceğiz.
Bakacağız.
Şimdi en aşağıdaki gümüş parçamızı bulduk arkadaşlar. elli tane veriyormuş. Şimdi bundan demiş ki bir tanesini seç, onu yapıştır, kesin geliyor demiş. Yapıştıralım bakalım. Haydi bakalım. Bakalım Alisia'nın dediği olacak mı? Gönderdik. Gelmezse sıkıntı olacak Alisia. Hiç yakışmadı. Gönderdik. Bakalım verecek mi güzel bir şey? Evet, kesin geliyor dedi. Kesin gelen şey <laughs> ne olduğunu söyleyemeyiz ama gümüş parçayı verdi. Kardeşim mümkünse sen bir daha taktik verme. Çok büyük sıkıntı, şaka yapıyorum. Evet, taktiklerimiz bayağı kötüymüş. Bu arada Royal Pass'te otuz sekizinci kademe olduk. Neyse, sıkıntı yok, moral bozmayacağız. Daha minnacık kutularımız var. Diğer taktiğimiz Dexter demiş ki abi üç tekli aç sonra U C alma yerine iki defa çikkili yap onlu aç demiş. Bu sefer de premium'dan deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. üç tane teklimiz varmış. üç tane teklimiz. Bu arada premium'da oranlarımız kaçmış? Oranlarımız sıfır virgül altı. Abi hiçbir şey çıkmayacak. Bari çıkarsa bir kar doksan sekiz ver ya. Gönderdik abi. İlk kutumuzu gönderdik. Bakalım ne olacak. Fişek inşallah güzel bir şey çıkartırsın kardeşim.
Aynen.
Haydi güzel bir şey gelirse muazzam bir şey olacak. Bir tane gümüş parçası. Tamam, sıkıntı değil. Bence var ya premium'dan güzel bir şey çıkacak. Ben hissediyorum çünkü bak garanti gelecek gibi hissediyorum. Bu iki son açacağım. Sonra U C alma yerine iki defa gireceğiz. Hadi bakalım. Bingo. Tamamdır. Yaptık. U C alma yerine iki defa girdim. bir, iki yaptıktan sonra bir tane onlu vur demiş. Gel kardeşim hemen hızlı bir şekilde bir tane onlumuzu vuruyoruz. Haydi bakalım. Gönderdik. Bir şey çıkacak mı? Bakalım Dexter'ın şansına hep beraber göreceğiz. Bakalım neler neler olacak. Gönderdik bakalım. Güzel bir şey dönecek mi? Evet. Bence var ya kesin bende bir sıkıntı var yani. Çünkü arkadaşlarımız, bazı arkadaşlarımız açınca güzel şeyler çıkıyor. Maalesef bana bir şey çıkmıyor. Şimdi bu sefer kendi taktiklerimizi deneyeceğiz. Şimdi abi ben bir kıyafetlerimi ilk öncelikle çıkarmak istiyorum. Şu kıyafetimizi bir bırakalım kankam. İyice bir soyunalım. Silah desenimizi de bir bırakalım. Şimdi gençler hızlı bir şekilde bir tane ben bir klasikten bir tane onlu açacağım. Onlu açtığımızda güzel bir şey gelmesini bekliyoruz ama gelirse çok güzel olacak. Bir tane onlu vuracağız, bakalım neler olacak. İnşallah muazzam güzel bir şey çıkacak.
Hadi kardeşim güzel bir şey verirsin sen ama. Hadi kardeşim. Bir tane güzel bir şey döndürmen lazım ama senin. Bir tane güzel bir şey döndürmen lazım ama. Hiç olmadı kardeşim bak, hiç olmadı. Hiç yakışmadı. Şimdi ne yapacağız? Başka taktik deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi başka taktikler yapacağız. Bu sefer çok böyle bot hesabına dönüşeceğiz kendimizi. Şunu bir giyelim abi. Tam bir bot olduk şu an. Yemin ediyorum tam bir bot olduk. Şimdi elimizden de silah desenimizi de değiştirelim. Silahımızdan otomatikten şöyle bir elimize bir M on altı alırsak kesin bot olduğumuzdan, fakir olduğumuzdan hesabımıza güzel şeyler verebilir diye tahmin ediyoruz. Premium'dan gönderiyoruz hızlı bir şekilde, bakalım neler olacak, sonuçlarımız nelermiş. Haydi bakalım görelim bakalım neler olacak. Gönderdik abi. Haydi güzel bir şey patlatırsan var ya muazzam ötesi bir şey olur. Gerçekten diyorum muazzam ötesi bir şey olur. Dönen bir şey yok abi, şaka gibi. Harbi diyorum dönen bir şey yok. Abi çıldırırsın, çıldırırsın. Abi bu kadar da şanssız olunmaz ya. Ben taktik denemeyeceğim arkadaşlar bundan sonra. Malzemeden bir tane daha onlu vuracağım. Ondan sonra bakacağız.
Bakacağız.
Yemin ediyorum başka yapacak bir şeyimiz kalmadı çünkü. Gönderdik. Haydi kardeşim. Geldi mi? Güzel bir şey dönecek mi? Abi yok yok yok. İnanılmaz bir acemilik.
İnanılmaz bir acemilik.
Ben malzeme hızlı bitirip esas kutularımıza geçeceğiz birazdan. Klasik ve premium. Onlardan bir şey çıkmasını ben umut ediyorum bu arada. Hadi kardeşim güzel bir şey. Bari hiç dönen bir şey çıktı. Abi bunu da vermezsin ama ya. Bir tane daha çıktı. Abi arka arkaya iki tane döndürdük. Bari süresiz verseydi bir tane destansımız olacaktı ya. Abi şu güzelmiş ama bunun da şöyle bir süresiz olsaymış gerçekten çok güzel olacakmış. Yalnız güzelmiş yalnız. Benim çok hoşuma gitti. Şans işte arkadaşlar. Malzemeden devam edeceğiz. Kaldı zaten son altı tane. Şununla beraber beş tane kaldı. Hemen bunları hızlı bir şekilde bir geçeceğim. Esas şeylerimiz zaten biliyorsunuz ki klasik ve premium'da. Bunları seri bir şekilde bir bitirelim. Şunlardan bir tane de ekstra bonus var. Tamamdır. Bir saniye kardeşim şunu yapalım. Hangisini yapsak? O acaba oy motor deseni mi yapsak acaba? Aa, ya da bunu mu yapsak?
Bilmem, yapsak mı?
Hmm, çok kararsız kaldım. Aga yapıştır gitsin ya. Zaten gelmeyecek ki. Aa bak ben ne istiyorum, bana ne veriyor. Kral hiç olmadı. Hiç olmadı. Malzemeden son bir tanemiz kalmış. Gönderelim onu da hızlı bir şekilde gönderdik ve bu gelmedi. Şunu hemen geçten iptal ediyoruz. Esas şeylerimizi şimdi geldik. Ben premium'dan devam edeceğim. Yok ya premium'dan değil. Şimdi klasiğimize geldik. Hemen hızlı bir şekilde bir tane onlumuzu açacağız. Ondan sonra geri kalanımızı yavaş yavaş tekliye döndüreceğiz. Çünkü yavaş yavaş açalım. Onu açınca hiç şansımız yok. Ama az önce iki tane döndürdük ama bundan dönen bir şey var mı? Bundan da dönen bir şey yok yalnız kankam. Bayağı bir sıkıntı uğratıyor bizi ya. Hiç olmadı. Hadi bakalım teklilerden devam. altı teklimiz var. Belki altı tekliden son bir tanesinde belki şansımız yaver gidebilir. Gönderdik. Abi yapma. Yapma. İşte ayakkabı verme. Yapma işte böyle şeyler. Yapma kankam. Vallahi yapma. Gönderdik. Haydi. Abi ama bak vallahi hazırlayacağım. Vallahi zırıl zırıl hazırlayacağım ya.
Ağlama hadi oyna.
Başka verecek mi? Haydi. Yok vermiyor. Vermiyor. Tamam. Kaldı son iki kutumuz vallahi. İnşallah iki kutudan güzel bir şey çıkacak ya. Gönderdim. Hadi be Biton, bu sefer veriyorsun sen. Bak bu sefer güzel bir şey veriyorsun.
Aga millet ne güzel takır takır açıyor. Bunu veriyor, bunu veriyor ama bizde herhangi bir şey yok ya. Hiç olmadı gençler. Vallahi hiç olmadı. Böyle güzel bir destansımızı hiç klasikten ya da premium'dan çıkartmadık. Ben dedim ki belki taktiklerle çıkartabiliriz ama belli olmaz. Sonda bir şeyler dönebilir belki. Sonunda belki bir şeyler dönebilir. Ama hızlı bir şekilde açıyoruz, yine devam ediyoruz ama bakalım neler olacak. Gönderdik. Bundan da bir şey vermedi. O zaman artık bir yavaş yavaş geliyoruz abi premium'a. Premium'dan yaklaşık yirmi bir tane var. Bu yirmi bir taneden bir tane şu laboratuvardan şu Kar doksan sekizi çıkartırsak veya şu panda güzeli seti çıkartırsak gerçekten çok güzel olacak. Başka bir şey, güzel bir şey var mı diye bakıyorum ama başka güzel bir şey yok. Bir de şu başlığımız, şapkamız var. Oranlarımıza baktığımızda sıfır virgül altı, yani destansı çok bir şey çıkmaz ama efsanevi oranı yüksek. Efsaneden gelirse ne gelecek acaba? Ben çok merak ediyorum ya da çıkartabilecek miyiz? Ben birkaç tane tekte açacağım. Bundan sonra biraz bir tane unla basacağım. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Gönderdik. Haydi kardeşim güzel bir şey patlat. Gümüş parçacığı. Abi gel bir onla bastık bence. Bir onlumuzu bir yapıştıralım. Bir onluya bastık. Bakalım şansımız artık neler olacak. Gönderdik abi. Haydi güzel bir şey ver. Bir tane döndür garantiden verdi ve dönen hiçbir şey yok ya abi, yapma ya. Vallahi yapma ya. Kral yapma. Bu arada Kar doksan sekize otuz dörde yüz yirmi baya bir şey varmış. Royal Pass'i bu arada kırk bir oldu. Şu ödüllerimizi hızlı bir şekilde alalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Kaldı on tane premium. on tane böyle tek tek açacağım. Çünkü tek tek de belki oranımız biraz daha artar diye bekleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Gönderdim. Hadi yapma be, yapma be. Gümüş parçacı, yemin ediyorum gümüş parçacı zengin olduk. Başka hiçbir şey değil ama gümüş parçacının zengin olduk. Devam ediyoruz. Yine gümüş parçacı. Kardeşim şu gümüş parçacıdan artık bizi bir bırak ya. Bizi bir bırak.
Abicim beni bir bırak.
Yeter ama ya. Vallahi yeter ama ya. Devam ettik. Yine pantolon verdi. Allah'ım kıracağım atacağım şimdi bir yerleri ya. Yemin ediyorum ya bende şans yok. Büyük ihtimalle bende şans yok. Ben anladım onu. Çünkü bazıları açıyor. Milletten mükemmel şeyler çıkıyor. Ve bize sadece çıka çıka bir tane baş çıkıyor. Kaldı beş tanemiz. beş taneden belki güzel bir şey çıkabilir. Abi çok kötü. Yemin ediyorum taktik yaptık olmadı. Kendi taktiğimizi yaptık yine olmadı. Üstüne kutu açtık hiçbir şey olmadı. Kankam ben sorunu çözdüm. Hesaplarda sadece bende şans yok. Yemin ediyorum bende hiçbir şekilde şans yok ya. Abi inşallah benim hesapta böyle olmaz ya. İnşallah olmaz. Çünkü yüz elliye yakın kutum var. Kaldı üç tane. Hadi. Gönderdik. Kardeşim güzel bir şey vereceksen çok güzel olur ama vermezsen bayağı bir sıkıntı olacak. Kaldı iki. Eyvah. Oğlum bir şey diyeceğim. Yapma yapma. Hayır. Hayır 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 hayır. Hadi kardeşim güzel bir şey patlat. Ver iki taneden bir tanesinden güzel bir şey ver. Ver şu kar doksan sekizi.
Bağırma lan milletin içinde!
Ver şunu artık. Allah'ım vermiyor. Kaldı son. Bu hepimizin şansına arkadaşlar. Bu hepimizin şansına gönderiyorum. Büyük ihtimalle bunda da bir şey çıkmayacak. Çünkü bende sıkıntı var. Ben onu çözdüm arkadaşlar. Ben çözdüm. Ve bundan da gümüş parçacığı vermedi. Ve gerçekten açtığımızdan hiçbir şey çıkmadı.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Var ya şu an bir daha kutu açılım yapmayasım var yani. O derece size söylüyorum. Yani var ya ağlarsın ya. Vallahi diyorum ağlarsın ya. Yemin ediyorum ağlarsın ya. Hiç olmadı bak. Oyun oldu mu bu şimdi kankam? Hiç olmadı.
Vallahi hiç olmadı. Ah be kardeşim. Ben demiştim ki belki güzel bir şeyler çıkabilirdi ama olsun, yapacak. Sağlık olsun arkadaşlar. En azından taktiğinizi denedik. Bugün de videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz bir yorum daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle bir elli like istiyoruz. Yani atabildiğiniz kadar like atarsanız çok güzel olur. Ve bir sonraki videoda taktiklerinizi mutlaka yorumlar kısmına bekliyoruz. Sizin yaptığınız taktiklerle kutu açılımı yapacağım kendi hesabımda. Ama klasikten bu M dört gelirse tabii ki de. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup zillerden tüm aktif hale getirmeyi ve like atmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hesap veren kardeşimize tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.